Herkese merhaba. 5 tane daha sipariş verdim. Asla terletmiyor. Şıkır şıkır doğuruyor. Doğasına kavuşan Gizem. Hokus pokus. <laughs> Bizde damatlar çalışıyor.
Bir güneş doğmuş. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda.
Abi diyeyim.
Üzümlü kekim ben sana.
Şu çekeyim. Hoş bulduk canım. Bugün sizlerle birlikte havuza gidiyoruz. Tipimizi aldırmayın, tipimiz çok kötü. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte böyle spontane gelişen bir vlog başlattım canlar. Biz ailecek pikniğe gidiyoruz. Neyse şimdi bir kargom gelmiş, size onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki ben şal konusunda çok sıkıntılar çekiyorum ve eminim tesettürlü olan herkes çekiyordur. Böyle bu şekilde bağlama şeklini yapamıyordum. Çünkü asla nefes alamıyordum. Ve böyle görüyorsunuz hep böyle arka model var ya, ondan yapıyorum. Beni tanıyanlar zaten öyle tanıyordur eminim. Şimdi bir tane şal sayfasından penye şal almıştım canlar ve bu penye şalı da aşırı beğendim. Bir tane değil, toplamda 3 tane almıştım. Şimdi bir 5 tane daha sipariş verdim. Biliyorum asla terletmiyor. Bakın böyle o kadar rahat ki sanki başımda hiç yokmuş gibi. Bunu böyle yapıyorum ve hiç bozulmuyor. Çok fazla memnunum. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Şöyle bayağı bir renk renk aldım. İlk olarak bunlar en son gelenler canlarım. Şöyle bir penye şal. Boyutunu da göstereyim. Benim başımda gören herkes soruyor, Yeliz çok güzel duruyor diye. Hafif bir parlaklığı var. Lüks penye şal diye geçiyor. Sonrasında şöyle bir tane beyazını aldım. Ben beyaz çok fazla kullanıyorum. Bunu daha önce almıştım. Yine buna göstereyim. Bir siyah, bir lacivert, bir kahverengi almıştım. Bakın hiçbir şey olmuyor ama 30 derecede yıkamanız gerekiyor. Yoksa hafiften çekme olabiliyor. Sonra bir tane turuncusunu aldım. Benim en sevdiğim renkler aslında. Bir tık daha koyu bekledim. Kameradakinden bir tık açık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu rengi bekledim aslında kameradakini ama olsun, bu da yine çok güzel. Bir de şöyle bordosunu aldım. Bu da çok güzel. Şuna bakar mısınız? Ve bir de bu başımdaki var. Toplamda 5, 6, 7, 8 tane penye şalım oldu. Aldım şal sayfasını şuraya bir yere ismini yazarım. Hatta böyle yuvarlak da oluyor isterseniz bakın. Her şekle giriyor. Böyle de oluyor ama bana çok fazla yakıştırmadıkları için ben böyle önünü dik yapıyorum. Öyle şimdi pikniğe gidelim, orada görüşürüz.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that
Gizem Hanım yeşillikler arasında salata malzememizi doğrayıp gelmiş.
Bugün yapacağım tek iş kanka. Ben güveniyorum. Bugün yapacağım tek iş bunu yıkamaktı. <laughs> Onu da yap.
Aynen. Başka bir iş yapmayacağım de. <laughs>
Kızları ben atayım mı dedim.
He, kaç geldi? Yemin et. <laughs> Hayattaki şansım.
Kanka 2-1 atsam daha kötü yani. Yine kötünün iyisini at.
Ve Gizem Hanım badminton'ını da getirmişsin.
Aynen oynayacağız birazdan.
Tenis yani badminton.
O tenis değil kanki, badminton değil mi?
Badminton farklı, onun topu farklı.
Onun
Ha, topu farklı. Ben onun topunu görmedim. Bu farklı bir tenis.
tenis. Öyle bir video var.
Tenis, tenis.
Tenis.
<laughs> Evet, Fadikçim de etleri yapıyor burada. Şıkır şıkır doğruyor. Memduh Bey de bir iş yapıyor ama ne yaptığı belli değil. Ne yapıyor Memduh?
Masayı seyrediyorum. Senin yapacağın işi yapıyorum şu an.
Masayı seviyor. Şu an Memduh geceden çıktığı için çok atarlı giderli. Niye böylesin?
O yiyene kadar öyle olur.
Bak bak. Yemek yedikten sonra hayatım. Aa Gizem. Büşra ablanla şurada resim çekinin. Ay çiçekleri.
Sabah da hazırladım ben zaten ekmek çizdim.
Aynen.
give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
Kızlarla birlikte ay çiçeklerin <laughs> yanında fotoğraf çekinmeye geldik canlar. Hemen bu piknik alanının yanında. İnşallah sahipleri görmez. Hemen kaçalım. Ne oldu bize?
Düşüyordu da arkadaş.
<laughs> Ay az kalsın düşüyordum. <laughs> Şimdi hemen mangalı yakacağız. Yunus Bey'e gelecek. Onu bekliyoruz iş yerinden Yakup Bey'le birlikte. Evet, biz burayı çok seviyoruz. Burası ne? Varvara mıydı? Varvara diye mi geçiyor?
Varvara piknik alanı.
Evet, öyle geçiyor. Biz hep buraya geliyoruz arkadaşlar. Şelale var. Burada büyük otel var ama akşam geleceğimiz için orayı tercih etmedik. Çünkü oralarda ışık sorunu olabiliyor. Ha, görüyorsunuz.
Hadi gidelim gidelim, para sahibi gelecek.
Doğasına kavuşan Gizem şu an değişik değişik hareketler yapıyor. Ha. <laughs>
Ayşe.
Fadik Hanım saç kavurmaya başlamış bile. Oo. Memduh'un en sevdiği. Burada mangalda közler oluyor. Evet, Fatih Bey'e direkt başına aldık ve Fadik Hanım. Anne çiçeklerden görünmüyorsun. <laughs> Dur. Hokus pokus. <laughs> Açıl susam açıl. <laughs> Bizde damatlar çalışıyor.
Ya bu saatten sonra ben mi çalışayım dedim artık yeter yani bu sefer.
Büşra. Aynen. <laughs> Yunus Bey keyfini sürüyor.
Kocalar çalışıyor. Kocalar yemek yapıyor. Kocalar evi temizliyor. Ben anlamadım bu işi.
Evi ne zaman temizliyor Memduh?
Tersine dünya oldu bu ya. Tersine dünya filmini izledim ki.
Abo, görüyor musun teyze benden amma şikayetçi. Fatih'in annesi de geldi. <laughs> Ya Büşra Hanım sen ne işe yarıyorsun canım? Ben yeni gelinim yapamam de. <laughs> Gezgim gitti.
Bir yerde dolarla
Aynen. Memduh Bey karışık bir salata yapıyor ya, bakalım ne çıkacak ortaya.
Oyna Yunus ya. Acıdı biliyor musun? Kanka dışarı atma.
<laughs> Ya düzgün atsana dedi.
Yanmaz değil mi anne? Etini mi koydunuz?
Evet, yılların neydi ki bunun adı? Tenis. <laughs> Yılların tenisi. Ben de badminton diyorum. Onu da lisede öğrenmiştim. <laughs> Şeyden badminton'u nereden biliyor bu Yeliz dersiniz ama işte biz lisede az oynamadık arkadaşlar.
Ulan
<laughs> Vay be, Gizem ayçiçeklerine karşı.
Pul getirdiniz mi ya? Pul biber getirdiniz mi?
Helal olsun.
Niye?
171'de bir güneş doğmuş. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Amine. Doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Amine. Doğdu cennet evine.
Alkış. <laughs>
Seni sinmiş yastığıma dün gece terk etmeden önce içimde ne bıraktın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda, aşık cesetler şekerden tabutta, gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek Kokusuyla. Kalbi atan ölü bedenlerdi hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokuyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince, yıkıldı dünyam, karaldı dünyam.
Evet, teyzemin torunlarının sesi. Teyze, bu çocukların sesinin güzelliği senden mi geliyor?
Benden
Aynen, aynı sen. Teyzemin eşinin sesi çok güzel arkadaşlar. O da İrem'le Elif'e geçmiş. Çok güzel söylediler. Biraz da eğitim alsalar daha güzel olur.
Vallahi.
İnşallah. Aynen.
Benim üzümlü kekim, ben sensiz nereye gideyim? Sana nefesimden daha yakınım. Hep peşimde bu anne yüreği.
Alkış.
Ana, bunları da koy ablası bunları.
Evet, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı kusura bakmayın. Günler sonrasından merhabalar canlar. Bugün misafirlerimiz geldi sürpriz bir şekilde. Yengemler geldi. Anneannemi yengesi sağdan devam edeceğiz. Anneannemler Şükran, teyzemler Goncalar derken annemlere sürpriz yapmışlar. Ve ben de sizler için birazcık birazcık çektim. İlk olarak annemlerdeydik. Çok güzel yemek vesaire yedik, oturduk. Sonra da Büşbüş yeni evlendi biliyorsunuz. O yüzden de evini gezmek istediler. Hep birlikte oraya gittik. Şimdi de Zehroş bebişin mamasını unutmuş. Onu almaya gidiyoruz yengemle birlikte. Bu arada arkadaşlar burayı biliyor musun artık? Buradan söylesin. Biraz öğrendim. <laughs> Yengem İstanbul olduğu için burayı pek bilmiyor. Bu arada burada Memduh Bey'e birazcık serzeniş yapmak istiyorum arkadaşlar. Otomatik araba, yengemlerin arabası ve aşırı konforlu, aşırı beğendim. Memduh Bey lütfen biz de otomatik araba alalım. Buradan söyleyeyim ki belki işe yarar. <laughs> Vallahi çok beğendim yani. Tek bir şeyle gidiyorsunuz viteste. Biz sürekli vites değiştir, vites değiştir. Kendimi kamyon şoförü gibi hissediyorum. Öyle yani canlar, sizin için de bugünü birazcık çekmek istedim. Teyzemin gelini Gonca teyzemin kızı oluyor. Teyze çocukları evlenmişlerdi. Onun da kızlarının sesleri böyle çok güzel. Sizin için de biraz biraz çektim. Oralarda bir açılış yapamadım ama aniden haberim oldu. Bugün de çarşamba, kalabalık. Trafik var biraz. Neyse, sesleri bayağı eğitim falan alsa daha güzel olur. Öyle yani, hoşumuza gitti. Sizin için de biraz biraz hatıra kalsın diye de çekmek istedik. Güzel.
Elif. Elif nerede lan? Elif nerede?
Hı. Şarkıcı. <laughs>
Şu çekeyim bizi.
Gizliden hep çekti.
Ben diyorum Gizem abla nereye bakıyor?
<laughs> Hey, spor yapmadım diye hoş bulduk canım. Günler günler sonrasından tekrardan merhabalar. Ben vlog çekmeyeli o kadar zaman oldu ki canlar. Bugün sizlerle birlikte havuza gidiyoruz. Aslında çoktandır plan kuruyorduk ama bir türlü gidemedik. Çünkü vlog çekmediğim süreçte ben hayatıma yeni bir şey ekledim. Her zamanki gibi tabii. Her yıl rutin olarak ekliyorum bunu. Şuraya oturayım ve devam edelim. Evet, ben yine diyete başladım ama bu defa kendim tek başıma başaramayacağımı anlayıp bir yardım alarak ilk defa diyetisyen destekli bir diyete başladım. Ve bununla ilgili de size tabii ki de bir sonraki videolarda açıklama yapacağım. Şu anlık güzel gidiyor. Çünkü sizle birlikte bu videoda ilk başlarda pikniğe gitmiştik diye hatırlıyorum. Ve piknikte de sanırsam bu pantolonu giymiştim. Hatta size göstereyim. Bu pantolon bana bildiğiniz böyle daptar geliyordu ve şu an farkı görüyorsunuz. Çok fazla bir kilo vermedim. Sanırım yağdan yakıyorum ve incelmem var. 2,5 kilo falan verdim şimdilik. 1,5 hafta oldu. Aslında güzel bir kilo verdim ama bana göre az geliyor. Hemen olsun bitsin isteyen bir insan olduğum için. Diyetisyenimi de bana Instagram'dan önermişlerdi. Birkaç kişi önerdiler. Ben de baktım en iyisi, en hoşuma gideni, güzel kilo verdiren bir diyetisyen seçtim ve gerçekten de çok güzel bir, çok iyi bir diyetisyen. Aşırı motivasyon veriyor böyle. Verdiği liste ilk hafta et ağırlıklıydı. Her gün et yiyordum. Tavuk, balık tarzı şeyler yiyordum. Balık yemedim de yaz olduğu için. Ama o birazcık daha iyiydi. Şimdi ikinci haftada full sebzeye geçtik. Artık hani her diyetisyen farklıdır tabii. Sebzeye geçtik. O zaman çok hafif geliyor ve aşırı derecede acıkıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Benim bünyem birazcık fazla kilom olmadığı için vermem gerekiyor ve vereceğim kilo da ancak bu şekilde gider. Akşamları aç uyumakla gider herhalde, öyle düşünüyorum. Şimdi diyetisyenimin verdiği bir tarif var. Şimdi ben havuza gittim ve çok acıkıyorum. İnanılmaz acıkıyorum. O yüzden hafiften allık sürdüm <laughs> bu arada. Sonra şimdi bir tane tarif var, onu yapacağım. Şöyle bir tane termosum var. Termosa koyacağım. Şöyle bir tane maden suyu canlar. Bunu akşam yemeğinden sonra içiyorum. Ama belki hani 4 saat kalırız. Seansta 2 saat, belki 4 saat kalırsak çok fazla acıkırım. O yüzden de kendimi oyalayacak bir şeyler olması gerekiyor ve ara öğünlerimi atlamamam gerekiyor. Şöyle Bir adet de demlediğim yeşil çay vardı. Onu da içine koydum. Bunu akşam 8.30'da mı? Öyle bir şey de içeceğim. Birazdan da bir tane sade Türk kahvesi. Şimdi biliyorsunuz yüzme, spor bayağı iyi bir kilo verdiren bir spor dalı hatta benim gözümde ve herkes öyle söylüyor. O yüzden de Türk kahvesi içeceğim sade. Diyetisyenimin en büyük önerisi. Birçok şey yasak. Neyse bunları anlatırım ben size bir sonraki vloglarda. Abone değilseniz abone olursanız tabii ki de haberdar olursunuz. Şöyle yemek aldım yanıma. Havuzda çok fazla acıkacağım için her akşam 8 kaşık yemek kaşığı yemek yiyoruz. Az yağda yapıyorum. Sonra bir de şöyle bolca salata aldım canlar. Çünkü ben havuzda ben olmuyorum. Yani böyle beni hiçbir şey kesmiyor. Bir tane de meyvem var akşam yemeğinden sonra. İki tane de fazladan aldım. Kızlar yer belki diye. Havuza da büş büş Gizem ben Zehroş gidiyoruz. Şöyle bir çanta hazırladım canlarım. Biz bunu eşimle birlikte almıştık. Bayağı büyük bir çanta kullanırız diye. Termosumu koyacağım. Yemeğimi böyle birkaç poşet yaptım. Dökülür vesaire bir şey olur diye. İçerisine bornozumu, havlumu aldım. Üzerimde kıyafetlerim var zaten. Akşam çıkacağımız için şu an saatlerimiz 5'e doğru geliyor. 5'te girersek bakalım duruma göre hallederiz. Her şeyimizi aldık. Bir de benim kulaklarımda sorun olduğu için sizlere tavsiye vermek istedim. Şöyle bir tane kulaklık kullanıyorum. Denedim ama en iyisi buydu. Eşim bunu kullanmıştı en son atış yaparken. Ben bunu bir yıkayayım. Biraz toprak olmuş. Zaten orada duş alacağımızda yıkarım tekrardan. Böyle önerebilirim. Bu şeylerde satılıyor. Avcı bayileri vesaire var ya, orada satılıyor. En iyisi bu. Birçok model kullandım. En güzeli bu. Aşırı memnunum. Baksanıza kaç tane var böyle. Belki Zehra falan da kullanır dedim. Bir tane şöyle burun tıkacım var. Olmazsa olmazım. Biraz sorunluyum. <laughs> Burnuma kulağıma su kaçtığı zaman direkt hastalanıyorum. O yüzden de önlemimizi her zaman alıyoruz. Evet Büşra saklan. <laughs> Tipimizi aldırmayın. Tipimiz çok kötü. Ama kızlarla gidiyoruz havuza şimdi. Hazırlıklar yapılmış, inşallah alırlar. Gizem bisküvili pasta yapmış. Hadi bakalım. Ertesi gündeyiz yine. Sizlerle birlikte dün havuza gitmiştik ama havuza çekim yapamadım çünkü yasakmış. Burada kapalı insanlar da açık girdiği için çekim, fotoğraf vesaire her şey yasaktı. Aslında özel yerlere gittiğimiz zaman öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bu arada aşırı susadım. Dışarı çıkmıştım. Öğlen yemeğine bir kabak yapayım dedim. Çünkü sanırım biraz daha hızlı kilo vermek istiyorum. O yüzden 2 gün öğlen yemeğinde şöyle kabak yiyeceğim. A101'e gittim canlarım. Kabak aldım. Sonra şurada saat 10.30'da bir ara öğünüm var Türk kahvesiyle birlikte. Şöyle gün kurusu aldım. Ben çok seviyorum gün kurusunu. Kaç gündür hurma yiyordum. Dedim ki farklılık olsun. Bu da 67 lira falandı. İçinde 400 gram var.
Ama güzel oluyor. Ben seviyorum. Bir de bunların aşırı tarihi yakın olanlar vardı. Aynı hepsini karıştırmışlar. Aynı fiyat, indirim falan yoktu diğerlerinde. Ben de aradım taradım. En uzak tarihli 2024 tarihlisini aldım. Çünkü ben onu hemen bitiremem yani. Bir de 10 lira üzeri alışverişinize şöyle Fairy vardı. 57 liraya düşmüştü. Bir tane bundan alayım, dursun kenarda. Sonra fiyatlar artıyor. İyi oluyor. Bu bana artık bir tane daha var. Bir seneye geçik gider. Akşam da arkadaşım davet etti canlar. Burada iki tane yeni arkadaşla tanıştım. Çok iyiler ikisi de. Eşimin iş yerinden arkadaşlarının eşleri. Bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Onlara ara ara gidip geliyorum ama bir türlü ben davet edemedim. Hatta bir kere davet ettim. Arkadaşımın işi vardı. Bir kere havuza gidemedik. Yine bir aksilik oldu. Gidemedik. Öyle öyle işte. Sonra diğer arkadaşımız davet etti tabii. Eğer gidersem şimdi şuraya bir video eklerim.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Canlar, artık kapanışı yapalım. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Elimden geldiği kadar dolu dolu çekmeye çalıştım. Kısa bir video oldu diye tahmin ediyorum ama olsun, bu sıcakta anca bu kadar oluyor. Yine tabii devam edeceğim vloglarıma. Ara verdim birazcık, ara ara yaptığım gibi ama ara vermek istemiyorum. Bir şeyler yaptıkça sizler için sık sık çekmeye çalışacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.